Selam, bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz. Şimdi bu ekran neden derseniz böyle. Şimdi bunu yükleyeceğiz. Normalde oyunun da adı akıllı çay bardağı. Şimdi burada bir bir şey seçiyormuşuz. E şimdi anlatayım ben. Yani oyun başlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Tamam.
Hadi başlayalım.
Bekle. Şey elinde de. Evet. Alttaki reklamı atladım. Ortalama bir mutfakta
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
şey, ben emin değilim. Ya elma tuttum şu an ama yani içilir mi? İçilebilir, içilmeyebilir. Bir
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
İlk olarak mikrodalga fırın içine sığar mı? Şey sığar. Niye elması? Ne beyaz renk midir bu şey? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? <laughs> Konulmaz. Şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Ya yuvarlak desem değil.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Düşün.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
<laughs> Oha, oyun çok eğlenceli. Şimdi tam yuvarlak değil çünkü kalp gibi bir yerleri var ama ben evet diyeceğim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır. Ne, neydi? <laughs> E, elma. Elma parantez içinde. Elma. Parantez Apple nasıl yazılıyordu lan? Neyse. Nerede?
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak.
Tamam.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Okey okey. Bir şey, bu şeyle oyun oynanabilir mi? Hayır. Sabah muz tuttum. Bak. Ortada bir mutfakta bulunan şey mi? Yani evet, mutfakta. Bir şey yiyip içilebilir mi? Şimdi yenilir. İçilir mi? Muzlu süt var. Tarla ya da ağaçta mı yetişir? Şimdi muz neyde yetişiyor?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Oha lan, bunu bilmiyorum. Muz ne?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ha, tamam, muz doğru diyor. Ağaçta yetişiyor.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
<laughs>
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne? Şimdi sen aklından bir...
Tamam tamam. Bu şeyle oyun. Hayır. Oyun. Hayır. Bu sefer farklı bir tablet tuttum aklımdan. Büyüklük olarak mikrodalga içine sığar. Benim tabletim desem sığar ama başka büyük tablet olursa sığar.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır, katlanamaz.
Bas.
Cebinde taşıyabilir misin bu şey? Benim tabletim dersek taşıyamayız.
Bildim galiba. Dem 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 dem.
<laughs> Bu şeyin del deliği var mı? Yok.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Kabloyu sokarız.
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Delikten. Bu şeyin içine bir şey konur mu? Hayır. Şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Yok. Şey genellikle metalden mi yapılır? Tablet.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Yok ya, metalden yapılmaz. Ortalama bir, ortalama bir oturma odasında bulunabilir. Bulunur varsa evde. Genellikle dört köşesi mi var? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Düğün var sanırım. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Tablet kapağı var ama olmayanlarda da var böyle. O yüzden yok.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şeyin esnek ya da yumuşak mı yani sıkılınca kırılmadan
Bildim galiba.
duvar ya da tavana asılabilir. <laughs> Hayır. Uzun ve ince bir şey bu. Evet. Benim tahminim suyla yıkanır mı? Hayır. Birine hediye olarak verilebilecek şey mi bu? Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Evet.
Ya sen bana bir yerden tanıdık. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
<laughs> Ne alaka, tablet tuttum. Tablet
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar...
ya bilemiyor bu şey yani.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.